Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Önemli projeler, önemli olaylar yaşandı bugün. Bunlara değineceğiz. Luna Classic'te yine bir fiyat gerilemesi devam ediyor. on yedi bin, on sekiz bin, üç sıfır on sekiz bin değerlerindeyken şu an üç sıfır on altılara kadar gerilemiş durumda. Piyasa negatife tam anlamıyla bürünmüş durumda devam ediyor. E tabii ki bugün içerisinde de C Z'nin ama toplantısı vesaire oldu. Bunların da detaylarından bahsedeceğiz. Kripto durumuna genel olarak baktığımızda fazlasıyla negatif olduğunu görüyoruz. Hepsinde toplu bir gerileme var. F T T'de yüzde yüzlük neredeyse bir gerileme. Solana'da yüzde elli altılık gerilemeler mevcut durumda. Tabii ki bu negatiflikte kripto piyasasındaki yatırımcıları bir nebze olsun korkuttu diyebiliriz. Çünkü önemli geri çekilmeler, önemli çıkışlar da e, meydana gelmiş durumda arkadaşlar kripto borsasında. Tabii ki önemli olaylar gelmeye devam etti, yaşanmaya devam etti dedik. Bunlardan bahsedelim. F T X token'a bakalım, bir nokta otuz beş dolarlara kadar geriledi arkadaşlar. E, tabii ki bunlar da ister istemez, e, pi-, kripto piyasasındaki korkuyu arttırdı. Şimdi arkadaşlar şöyle olaylar gerçekleşiyor. Bildiğiniz üzere Luna Classic'te de bir çöküş meydana gelmişti. F T X'te de aynı benzer bir çöküş geldi ama F T X'in çöküşü bir nebze daha, e, Terra ve Celsius gibi önceki krizlere göre daha küçük bir çaptaki olay olduğunu bahsedebiliriz. Ve kripto piyasasını etkilemeye devam edeceğini bunu söyleyebiliriz. Citibank raporunda da bunlara özellikle değinilmiş durumda. Şimdi arkadaşlar Çin'in elinde de belirli bir oranda, e, Bitcoin ve Ethereum tutulduğu ortaya çıktı. E, yeni bir verilere göre, açıklamalara, haberlere göre yüz doksan dört milyonluk, yüz doksan dört binlik Bitcoin, sekiz yüz otuz üç binlik Ethereum tuttuğunu belirtti arkadaşlar. Çin'den bu satış, böyle bir toplu satış gelme ihtimaline karşın Bitcoin'in beş bin dolarlara kadar çekilme ihtimalinin olduğunu özellikle belirtilmiş durumda. Bu tarz olaylar da gündeme gelmeye devam ediyor. Söylentiler Twitter'da fazlasıyla dönüyor arkadaşlar. E, tabii ki de ekstra olaylar da yaşanıyor. C Z'nin bugün ama toplantısı vardı. Hemen şöyle gösterelim. bir otuzda bugün, e, Amerikan saatiyle yapacağını açıklamıştı. Ve burada da dinleyen kırk binden fazla kişiye teşekkür ederim diyerek kırk binden fazla kişinin katıldığını söyleyebiliriz sizlere. Bu toplantıda neler konuşuldu arkadaşlar? Önemli açıklamalar, e, konuştu. C Z açıklamalar yaptı. Stake için doğrudan DeFi protokollerini kullandığını, e, belirtti. E, Binance dolarının en istikrarlı stabil coin olduğunu özellikle değinmiş durumda arkadaşlar. E, tabii B N B'nin de yüzde olarak değinildiği daha düşük yüzdelerde rezerv olduğunu belirtiyor. Fazlasıyla değindiği konular var. E, burada da arkadaşlar Luna'ya da değiniyor. Luna'daki kırk milyon dolarlık, e, bir etki yaptı çöküş, e, de bu öyle bir etkilendi. Daha sonrasında T R A C'de bu rakamlar beş milyar dolarlara kadar düştü. F T X olayında da benzer olacaktır diyerekten değinmiş durumda. Güçlü ve sağlıklı olan projelere yardım etmek istediğine özellikle değinmiş. E, burada Luna yakımına destek de, e, güçlü olan projelerin içerisinde giriyordur diye düşünüyorum arkadaşlar.
üç dört yıl öncesine kadar da Trust Wallet'ı aldık diye de bu açıklamayı yapmış. Bu Trust Wallet şüphesi akıllarda vardı kullanıcılarda arkadaşlar. Binance dolar olduğu kadar da U S D T olduğunu da belirtmiş. Ee, sadece kar eden şirket açısından Binance borsamız yok, fazlasıyla şirketimiz bulunuyor da değindi söyleyebiliriz. E, C Z'nin arkadaşlar diğer borsaları çökerterek kendi borsasına hacim almaya çalışmasının söylentileri de gündeme fazlasıyla geldi. E tabi yine çok fazla olaylar yaşandı. Vitalik ile kısaca konuştuğunu ve rezerv konusunda ilerleyen de tekrar da konuşacağını da belirtmiş durumda. E tabii ki yaşanan olayların olumlu işleri de var. Ben o endüstrinin geleceği için pozitifim diyerek, e, gelecek durum için pozitif olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. F T X çöküşünden sonra da yüz altı binlik Bitcoin çıkışı piyasadan olması bizleri şaşırttı. E tabii ki piyasadaki gerilemelerin negatifliğinin de sebebi bu diyebiliriz. Zack Guzman da arkadaşlar F T X'e yönelik, S B F'ye yönelik açıklamalar devam ediyor. iki bin sekiz mali krizi ve hükümet kurtarmalarının ardından inşa edilen alternatif bir para ve servet sistemi olan kripto şimdi kendini kurtarma paketine ihtiyacı olup olmadığını şaşırt, e, tartışıyor diyerekten bir makale yayınlıyor bizde arkadaşlar. Ve bu makalenin de burada bizlere belirttiğini görüyoruz. Telegram grubumuza gelerek buna ulaşabilirsiniz. E, bu yıl kriptoda parakende deneyimi ve yanan bir binadan kaçmak olarak özetlenebilir diyerekten bize bu makaleyi paylaşmış ve bu makalede F T X ve kripto çöküşüne yönelik önemli açıklamalar barındırdığını söyleyebilirim sizlere. E, sizlerin özellikle girip okumasını tercih ederim. Dediğim gibi Telegram grubunda da buna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haberler, gelişmeler oldukça yeni sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.